Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceki yayınlardan da bahsetmiş olduğum üzere bin aboneyi geçip bu YouTube iş ortaklığına katılacağımdan bahsettim. Ama yine hangi içerikler ürettiğimi sizlere söylemeyeceğim. Çünkü iş ortaklığımı kabul edilip edilmediğimi tam ben de bilmiyorum. Çünkü sizinle beraber şu anda başvuruda bulunacağım. Bu konu hakkında sizlere eğer ki kabul edildiği takdirde detaylı bir şekilde eğitim videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü üç ayda bin aboneyi aşıp şöyle göstereyim istatistiği hemen. Yaklaşık on bir bin izlenmeye ulaştım üç ayda ve bin aboneyi de geçtim. Bu konu hakkında sizlere bir eğitim hazırlıyorum. Ve inanın bana dolar kazanmaya başlayacaksınız. Yapmanız gereken sadece günde bir saatinizi verip videoya hazırlamak. Hepsi o kadar. A'dan Z'ye kanal açılımdan ayarlarına kadar ve nasıl Premiere Pro'da işte e, video editlemesine kadar hepsini sizlere göstereceğim. Bu eğitim videosunda güzel bir eğitim olacak. Umarım sizler de bu yolda ilerlersiniz. Çünkü pasif gelir şu anda her şeyden çok çok önemli. Şimdi ne yapıyoruz? Bana hemen hemen başvuru çıktı. Şimdi tıkladım başvuru. Temel şartları inceleyin. Başlat. Yani bu ülke geçiş maliyetleri bla bla bla, bunların hepsini okumakta fayda var. Lakin daha önceki kanallarımdan da okuduğum için bunları geçiyorum. Google AdSense'i ayarlayın. Şimdi Şimdi burada ilişkilendirmeyi değiştir dedim. Direkt bana bu adamı tanımış AdSense yeniden yönlendirirsiniz diyor. Evet, mevcut bir hesabım var. Kişi başına yalnızca bir AdSense hesabına izin verilir. Mevcut bir için bir sonraki ekranda ilgili hesaba ilişkin e-posta adresini seçmelisiniz. Tamam. Gördüğünüz üzere direkt bizim bilgilerimiz çıktı. Hemen ilişkilendirmeyi kabul et. Hesap türü kişisel, işte e, adres ve isim soy ismimiz. Bunlara sakın yalan yanlış vesaire yapmayın. Burada kurulum işleme devam edebilir ve AdSense kullanmaya başlayabilirsin. YouTube'a yönlendiriyorsunuz. Tamam.
Bu e, AdSense'e kaydolumda devam ediyor çünkü şey, bizim gerçek kişi olup olmadığımızı robotlar büyük ihtimal şey yapacak. Bundan sonra direkt kanalınızı, kanalınızın incelenmesini bekleyin. Bunu başlat dediğimizde yolluyoruz. Bunları da gerçek kişiler inceliyor kanalı. Bu kanalı inceledikten sonra eğer aç, para açılmasına onay verecek veya para açılmasına onay vermeyecekler. Sebeplerini de bize söyleyip ona göre de içerikleri düzenleyeceğiz. Tekrardan kanal açılması için yollayacağız. Bu işlem buraya kadardı. Dediğim gibi sizlere bomba gibi bir eğitim videoları hazırlıyorum. Umarım hep beraber bu işin üstesinden gelip sosyal platformlarda tonlarca para kazanırız. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.